Herkese merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Glowbert karakterini yedi seviyeye kadar getirdim ve hiç oynamamıştım ve ilk defa oynayacağım bu videoda. Tek hesaplaşma haritasında sıfır kupadan bin kupaya kasmaya karar verdim. Bakalım inşallah bu videoda sıfır kupadan bin kupaya Glowbert yapabiliriz. Zaten şu anda siz bu videoyu izliyorsanız kesinlikle ve kesinlikle yapmışımdır. Ve bu arada arkadaşlar tek hesaplaşma haritasında yapacağımı söylemiştim başka bir arkadaşıma. Biraz zorlanırsın, hatta kafayı yersin demişti. Bakalım görelim. Bu arada karakteri de çok merak ediyorum. Gizemli bir karaktermiş. O zaman çok hızlı bir şekilde maçlara geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar uzun zamandır oynamadığımdan dolayı bayağı bir görev varmış bu arada. yüz yirmi yedi kupaya kadar getirdik. dokuz kazanma serisi yaptık. Şimdi bilerekten çıkış yaptım ki kupa falan alamayacağız. Bu ödülleri açacağız diye. Evet, şu anda görmüş olduğunuz üzere bayağı arka arkaya ödülleri falan açıyoruz. Hepsinden boş attı. Bakalım güzel bir şey verecek mi Supercell bize? Vallahi hiçbir şey vermeyecek gibi gözüküyor ama bu arada bug'a girdi. Oha. Dokun dokun diyor. Dokunuyorum dokunuyorum. Hah, sonunda verdi. yüz mücevher verdi. Evet, kaos hediyesinden çok ümitliyim arkadaşlar. Destansıya kadar çıktık. Bakalım destansı da patlamazsın ve daha da çıksaydım bari. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu arada şimdi de aşk kutusu açıyoruz. beş yazmamasını istiyorum lütfen. Abi gerçekten beş yazdı ya. Yani ne dersek tam tersi oldu gerçekten, şaka gibi. Evet, daha bayağı bir kupa kasmamız gerekiyor. Bu arada karakter çok güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda birinci olduk ve toplamda yüz doksan yedi kupaya kadar getirdik. iki yüz kupa Glowbert için son maça geçiyoruz. Evet, maça geçtik. Bu arada arkadaşlar sizlerle ilk kez yani konuşarak oynuyorum. Bu arada karakter en başta hiç çözemedim. Ulan dedim bu nasıl bir karakter dedim. Yani vuruyoruz falan takılı kalıyor. Başka vuruş yapmadan bütün vuruşlarımız durmadan arka arkaya vuruyor falan diye kendi kendime bir düşünmüştüm. Tabii ki sonradan oynayınca alışıyoruz arkadaşlar. Bu arada duvarların arkasına geçtiğimiz zaman bu görmüş olduğunuz e, kutuyla benim kafamdaki şeyin arasındaki şey mesela duvar arkasında kalınca zaten karakteri sizler de biliyorsunuzdur. Ben neyi anlatıyorum sizlere? Neyse. Abi ben bu karakteri çok sevdim. Yani ben normalde arkadaşlar biliyorsunuz tek hesaplaşma oynamayı çok seven birisiyim. Zaten takım olmadığından dolayı da mecbur tek hesaplaşma oynuyoruz. Oo, bu arada diğer iki kişi kendini birbirlerini kestiler aynı anda. Mortis'le birebir kaldık. Yüksek ihtimalle biz bunu alacağız. Bu nereye gidiyor? Aa, adam bizi maça sattı. Kendi kendini öldürüyor. Vallahi birinci olduk bedavadan. Evet, şu anda Glowbert savaşçımızı birinci olaraktan arkadaşlar toplamda iki yüz on kupaya kadar getirdik ve tek seferde şimdi çıkış yaptık ve seksen üç kupa kazandık. Daha var ya sekiz yüz kupa daha kasmamız gerekiyor. Hızlı bir şekilde kupa kasmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, şu anda üçüncü olaraktan Glowbert savaşçımızı iki yüz seksen yedi kupaya kadar getirdik. İkinci olduğumuz zaman tam üç yüz kupa yapmış olacağız. Evet, şu anda yeni maçımıza başladık. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Karaktere acayip derecede çok fazla alışmaya başladım ve bu karakter beni o kadar çok sardı ki hatta daha demin arkadaşlar kaydı izledim ben en son ne diyordum diye. Bu arada arkadaşlar diğer ya biliyorsunuz ben tek hesaplaşma oynamayı deli deşi çok seviyorum. Hatta doksan dokuz günde yüz bin kupayı da full sadece tek hesaplaşma oynayaraktan yapmıştık.
Yani arkadaşlar normalde yalan söylemeyeceğim, bazen uykum bile geliyor. Yani düşünün, oyun oynarken uykusu gelir mi bir insanın ya? Ben o kadar aralıksız altı saat on saat falan oynadığımdan dolayı uykum geliyordu. Abi bu karakter beni ekrana bağlıyor. Yani durmadan bir şeyler yapmak istiyorum. Hiç saklanmak istemiyorum. Ya biliyorsunuz ben garanti oynamayı seven bir oyuncuyum bu arada. Yani öyle fazla raşa falan çıkmam. Yani direkt kupamı alayım, yoluma bakayım derdinde kafasında olan birisiyim. Neyse. Biraz da oyundan bahsedelim arkadaşlar. Şu anda bir yükümüz var. Bu arada yedi seviyeyiz. Aksesuarımızın böyle bir aksesuar aldım. Normal vuruşumuza göre aksesuara bastığımızda ve karşı tarafa değdirdiğimizde iki x fazla vuruyor. Yani iki x fazla vurmak ne demek? Yani bir, bir saniyede arkadaşlar iki vuruş yapıyorsa bir saniyede dört vuruşa çıkıyor anlayacağınız. Hasar değil de vuruşumuzun sayısı fazlalaşıyor. Bu arada o kiti alamayız biz. Vallahi hiç maçı da uzatmak istemedim. Direkt kendimizi intihar ettim arkadaşlar. Zaten ikinci olmamız gerekiyordu. üç yüz kupaya kadar da getirdik Glowbert'i. on beş maç kazandan da bu arada bin altın falan kazandık şimdi. Baya baya ödüllerimiz de arttı. Kademe de otuz bire kadar çıktık arkadaşlar. Vallahi şu Brawl Pass'i de fulllemek istiyorum artık. Çünkü P R savaşçısını açacağız efsanevi. Kupa kasmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda üç yüz seksen sekiz kupaya kadar getirdim. Yani tekrardan ikinci olduğumuz zaman Glowbert savaşçımız dört yüz kupa olacak. Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Bizim anti karakterlerimiz de var. Bunları yavaş yavaş yeni yeni fark ediyorum. Hatta bu karakteri oynamam da daha iyi oldu benim için. Hem karakteri tanıdım hem de bu arada bu karakterin antisi nedir falan onları öğrenmiş oldum. Arkadaşlar bu arada hasarı çok az vuruyoruz. Yani süreklilik, devamlılığı olan bir hasarımız var. Abi ne yapıyorum ben ya şimdi, vallahi öleceğim. Bayağı bir sinirlendim. Yani arkadaşlar sizlere şunu söyleyeyim. Üzerimize Edgar atladığında mesela Shelly, Bull, bunlarla iç içe geldiğimizde imkanı yok, kesemiyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle kesemiyoruz arkadaşlar. Yani nasıl kesemiyoruz? Bizim arkadaşlar süreklilik olan bir vuruşumuz olduğundan dolayı bizim bayağı bir zamana ihtiyacımız var. Karşı rakibe bayağı bir hasar verebilmemiz için. Mesela açık haritalı maplerde bu arada bu karakter deli dehşet iyi gider. Yani nasıl iyi gider? Yani arkadaşlar şöyle iyi gider. Açık haritalarda milleti yakaladığınız zaman arkasından koşturursanız, mesela şu anda görmüş olduğunuz üzere Doğuk Savaşçısını yakaladım. Vallahi vurdum, ultiyi de boşa götürdük arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Vallahi görmüş olduğunuz üzere yani açık haritalı maplerde oynarsanız çok daha iyi olur. Vallahi benim de şansıma bu videoyu çekerken bu harita denk geldi. Bakalım bu arada bu haritada bin kupa yapabilecek miyiz? Şu anda düşük kupa maçları oynadığımdan dolayı rahatlıkla ilerliyorum. Hiçbir sorun yok. Sabırlı bir insanımdır bu arada arkadaşlar. Beni bilenler bilir zaten. Bu arada gerçekten e, tekrardan YouTube'a, yani Brawl Stars'tan Maho kırk altı kanalıma dönmem benim için çok iyi oldu. Çok mutlu oldum abi ya. Yani ben de diyordum içerimde bir şeyler eksikti. Demek ki arkadaşlar Maho kırk altı ailesini özlemişim tekrardan. Vallahi şu anda evet bu arada iyi gidiyoruz. üç yükümüz var ve ilk üçe ilk ikiye kadar girdik. Süper süper abi. Karşımıza Spike mı denk geldi?
denk kaldı abi, konuşamıyorum da. Ultimizi çok iyi kullanırsak bu arada arkadaşlar ultimizi de çoğunuz yani bu karakteri oynayanlar biliyordur. Karakteri bu arada hasar veriyoruz ve yavaşlatıyoruz derken öldük. Evet arkadaşlar şu anda iki <laughs> sesim gitti vallahi, kusura bakmayın. İkinci olaraktan üç yüz doksan dokuz kupaya kadar çıktık, yani artı bir maçta oynamamız lazım. Evet tekrardan bir maçta oynadım ve tekrardan ikinci oldum. Şansa bala arkadaşlar bu arada dört yüz on bir kupaya kadar getirdik Glowbert savaşçımızı. Daha altı yüz kupalık bir yolumuz var ve tek seferde tekrardan artı yüz on bir kupa daha kazandık. Vallahi bu karakteri çok sevdim arkadaşlar ve gizemli olması çok daha iyi. Evet arkadaşlar şu anda Glowbert savaşçımızı birinci olaraktan dört yüz doksan beş kupaya kadar getirdik. beş kupa sonra beş yüz kupaya çıkıyoruz. Yani yolun yarısına kadar geldik arkadaşlar. Evet şu anda bu arada arkadaşlar bu beş yüz kupaya kadar getirdim ama iki saat falan sürdü. Çok fazla sürmedi. Bakalım ilerleyen zamanlarda nasıl olacak. Bu arada arkadaşlar Rico'ya da çok antiyiz ya. Rico nerede bir Rico denk gelsem zaten hepsi mi iyi olur ya bu Rico oyuncularının gerçekten. Bu maçta bu arada bir tane vardı ve öldü. Bakalım başka var mı? Şu anda ikinci yükümüzü alıyoruz. Bu arada gerçekten bu karakter ne kadar çok değişik. Yani hiç alışık olmadığımız karakterlerden bir tanesi. O yüzden bu kadar şaşkınım arkadaşlar. Bu arada bu maçta teaming var. Şansımıza var ya videoya denk gelmeseydi gerçekten. Teaming olan maçları hiç sevmiyorum. Zaten Glowbert'le hiçbir şey yapamıyoruz arkadaşlar. Çoğunlukla bu karakterle ne yapıyoruz biliyor musunuz? Karakterleri sıkıştırıyoruz. Darlıyoruz, darlıyoruz, darlıyoruz. Bayağı bir canını azaltınca başka, zaten darladıkça o da bizden kaçıyor ya. Başka birine denk geliyor. O da yüksek ihtimalle başka birine kesiliyor. Ama çoğunlukla da bizim yararımız oluyor. Ve bizim sayemizde de bayağı bir adam azalıyor. Yani ilk dörde bile girsek kazanma serisiyle falan beraber bayağı bir kupa almamıza işe yarıyor. Şimdi ultimizin bayağı birisini doldurduk. Şimdi ilk dörde kadar girdik. İki yükümüz var ve önümüzde iki tane Edgar teaming yapıyor. Ne yapacağım hiçbir fikrim yok. En iyisi yavaştan yukarı kaçalım. Bu arada arkadaşlar on bir bin yolunda beni desteklemek için kanalımıza hala abone değilsiniz, abone olabilirsiniz ve öldük. Zaten şansımızda da arkadaşlar ne zaman abone veya beğeni istedim başıma kötü kötü olaylar geliyor. Neyse bu arada dediğim gibi arkadaşlar hala kanala abone değilseniz abone olursanız bu videoyu da sizlerden üç yüz beğeni bekliyorum. Gerçekten çok emek verdiğim bir video. Şimdi yavaş yavaş bin kupaya doğru kasmaya devam ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu anda beş yüz seksen yedi kupaya kadar getirdik. Yani ikinci olduğumuz zaman altı yüz kupaya çıkartmış olacağız. Hızlı bir şekilde altı yüz kupa için son maça geçiyoruz. Evet çok hızlı bir şekilde yeni maçımıza başladık. Arkada iki tane yük varken hızlı bir şekilde bunları alalım. Bu arada ilk vuruşumuz altı yüz yirmi dört vuruyor. Arkasından arka arkaya hiç durmaksızın yüz yetmiş dört, yüz yetmiş üç falan vuruyor arkadaşlar. Bu arada Edgar geldi yükümüzü çaldı. Gerçekten var ya bayağı bir bilendim bu adamı. Bu adamı da kesersek çok iyi olur ve gerizekalı Edgar'ı da kestik. Kusura bakmayın arkadaşlar gerizekalı dediğim için. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ki benim bir tane daha YouTube kanalım var, Muhittin Can diye. Oraya da simülasyon oyunları, Minecraft videoları atıyorum. Minecraft diyorum pardon, Minecraft. Vallahi ağzıma da bir alışkanlık oldu. Minecraft'ta Minecraft diyorum arkadaşlar. Nereden ağzıma alışkanlık oldu bilmiyorum ama Vallahi şov yaptık bu maçta da arkadaşlar. Buzz da üzerimize atladı. İçinden geçtik. altı yüklüyüz ve karşımızda Piper var. Ben Piper'ı da alabileceğimizi düşünüyoruz. Yani bu maçta birinci oluyoruz. Gerçekten emeğimizin hakkını yavaş yavaş alıyoruz. Abi bu karakteri oynamak bana neşe veriyor ya. Gerçekten çok tatlı ve güzel bir karakter ve birinci olduk. Evet arkadaşlar, şu anda birinci olaraktan toplamda altı yüz iki kupaya kadar Glowbert savaşçımızı getirdik ve doksan yedi bin altı yüz iki kupaya kadar da çıktık ve şu anda da tek seferde artı doksan sekiz kupa kastık ve bu videoda doksan sekiz bin kupada olacağız arkadaşlar. Çok güzel bir video ya. Evet arkadaşlar, şu anda üçüncü olaraktan Glowbert savaşçımızı altı yüz doksan üç kupaya kadar getirdik. yedi kupa sonra yedi yüz kupaya çıkartmış oluyoruz Glowbert savaşçımızı. Evet arkadaşlar, şu anda yeni maçımıza başladık ve hemen burada bir Edgar var. İki tane yükü vardı. Hemen bir musallat olmak istedim. Geçen maç hatırlarsınız ki bizlere de bir Edgar musallat olmuştu ve yükümüzü çalmıştı. Ve biz de adamın iki yükünü çaldık. Çünkü çok korkakça oynadı. Ama aslında bir yandan da akıllıca oynadı arkadaşlar. Çünkü biz onu kesme ihtimalimiz çok yüksekti. Bir de aksesuarı olaraktan da hızlıca ultisini dolduran aksesuarı yoksa kesinlikle ve kesinlikle keserdik. Ve bu arada Türkiye'm üzerimize doğru geliyor. Oha! Bu maçta da ne çok Edgar varmış arkadaşlar. Yukarıda bir Edgar, burada iki Edgar. Evet, bir önceki maçlarda da size bahsetmiş olduğum üzere Rico'lar çok sıkıntı arkadaşlar. Ve burada da hızlı bir şekilde bir tane Rico denk geldi. Vallahi arkadaşlar var ya, bizi kesiyordu adam. Ulan adamın canı yok, hala deli dehşet üzerimize kafa atmaya çalışıyor. Ne, ne kadar cins bir oyuncu bunlar ya. Vallahi arkadaşlar Rico'ların hepsi mi deli olur? Vallahi deli oluyor adamlar. Buradan da bir tane Edgar kestik ve Rico'yu da kestik. Burada Bibi ile arkadaşlar şu anda e, Lily savaşçısı var. Ultimizi falan kullandık. Kullandık ne ya, kullandık. Vallahi Bibi'nin de hakkından geldik. sekiz yükümüz var. Ultimizin yarısından çoğu dolu. Bu maç bizim maçımız arkadaşlar. Bence bu maç birinci olabiliriz. Hatta olabiliriz değil, bence olmalıyız da yani. Şu kadar oynamışken, buraya kadar gelmişken birinci olamazsak utanalım gerçekten. Ultimizi de doldurmak üzereyiz ve buradaki Lily'yi de kesmek üzereyiz. El Primo ile karşımızda Lily kaldı bu arada. Ultiyi El Primo'ya salladım ama abi çok salakça oynadım ya. Evet arkadaşlar, şu anda üçüncü olaraktan yedi yüz kupaya kadar Glowbert'i çıkarttık ve bu arada arkadaşlar ben oyun oynarken kendimden geçiyorum. Yani çok keyif alıyorum bu arada oyun oynamaktan ve artı yüz iki kupa kazandık tek seferde de. Vallahi son üç yüz kupamız kaldı. Bakalım bitecek mi artık şu Glowbert savaşçısı da, artık zorlanmaya başladım yavaş yavaş. sekiz yüz kupa Glowbert için son maça geçiyoruz. Artı on bir kupa lazım. Vallahi arkadaşlar şu anda üç buçuk saattir ben bu oyunu oynuyorum. Yani şu son iki yüz kupayı da üç pardon üç yüz kupayı da arkadaşlar bir buçuk saatte kastım. beş yüz kupayı arkadaşlar iki saatte kastım. üç yüz kupayı nasıl bir buçuk saatte kasıyorum ben de anlamadım ama biraz yavaştan dediğim gibi zorlanmaya başladım. Çünkü rakipler de biraz akıllı, biraz daha iyi rakipler falan denk geliyor. Bu arada arkadaşlar bu kadar emeğin üzerine hala videoyu beğenmediyseniz lütfen arkadaşlar please ya, gerçekten şu videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Ve bu arada hype puanı kullanabilirsiniz. Hype puanı da gönderirseniz çok çok daha mutlu olurum arkadaşlar.
Bakalım bu maçta nasıl geçecek? Hızlı bir şekilde bu arada millet eleniyor. Nasıl eleniyorlar anlıyorum, anlamıyorum bu arada. Sağ tarafımızdaki Rico'yu da bu arada gözümün önünden ayırmak istemiyorum. Çünkü çok güçlü bu Rico savaşçısı da. Metada mı acaba şu an? Çok merak ediyorum. Öyle bir şey varsa bu arada üçe üçte kasabiliriz belki. Bu arada arkadaşlar artık prestij kazma zamanımız gelmedi mi ya? yüz bin kupalı bir hesabımız var ama eksiklerimiz var hala. Mesela prestij yapmamız lazım. Ve bu arada buradaki Surge'ün de içinden geçtik. Vallahi altı seviye veya beş seviye olmuş olsaydı şu an Glowbert'le ölmüştük. Vallahi ne oluyor içeride? Bir şeyler yaşandı. Lily ile Edgar bir şeyler yaşadı ama hiç kimse kesilmedi. Neyse. dört yüklüyüz. Ultimiz tekrardan söylüyorum dolmak üzere. Bu arada buradaki Lily beni kesmek mi istiyor, kesmemek mi istiyor? Anlamadım amacı ne? Vallahi çok değişik bir oyuncu, satmıyor bizi bu arada. İstese bizi keser, biz onu kesemeyiz istesek. Yani o yüzden ben de sıkmıyorum. Mecbur takım olmak zorundayım arkadaşlar ben şu an bununla. Bu arada arkadaşlar yorumlarınıza da gerçekten çok önem veriyorum. Hepinizin yorumlarınızı okumaya çalışıyorum. Şu sıralar çok az yorum geliyor. Niye bilmiyorum. Vallahi arkadaşlar kupa kasmaya başladığımda gün otuzlardayken daha fazla yorum geliyordu gerçekten. Şu an o kadar yorum gelmiyor yani. Vallahi biraz bir popülerliğimiz düşmüş galiba. Yapacak bir şey yok. Bu da bizim kendi hatamız. Ara vermeyecektim ama ara verdikten sonra mecburen e, böyle şeyler yaşanır. Çok normal derken bu arada bizim Lily ölüyordu ve Edgar'ı da ben kestim. Lily, Rico ve ben kaldım. Bakalım burada nasıl bir strateji izlememiz gerekiyor bilmiyorum ama bu ikisiyle de oyunun başından beri takım olduğumuz için bırakalım onlar kendi aralarında V S atsın. Biz karışmayalım. Belki bir ihtimal birinci olabiliriz. Lily birinci olacak gibime geliyor ama çok hasar yedi ve biz, biz de birinci olduk. Ve şu anda sonunda birinci olaraktan da sekiz yüz kaç olduk? sekiz yüz bir mi olduk? sekiz yüz bir kupada Glowbert yapmış olduk. Son yüz doksan dokuz kupa sonra hem doksan sekiz bin olacağız hem de bin kupa Glowbert yapmış olacağız arkadaşlar. Vallahi çok iyi gidiyoruz gerçekten. Arkadaşlar şu anda öğlen saat on bir oldu ve şanslı gün dedi. yedi tane kalp kutusu falan geldi. Niye bunlar geldi? Sizlerde de geldi mi bilmiyorum ama bunları size de göstermek istedim. Çok güzel durmuyorlar mı ya? Bu ne ya? Arkadaşlar yanlışlıkla çıkış yaptım. İki maç kazandım ve kutunun birinden boş çıktı. İkincisinden de bu Poco kostümü çıktı. Gerçekten çok da güzel bir Poco kostümü bu da. Evet arkadaşlar arka arkaya beş maç daha kazandım ve hala yerimde saydım. Nasıl becerdim ben de bunu bilmiyorum ama beş tane şimdi sizlerle beraber kalp kutusu açmak istiyorum. Birincisinden boş attı, beş yazdı arkadaşlar. Oyuncu simgesi verdi. İkincisinden de beş yazdı ve bundan ne verdi? Bundan da oyuncu simgesi verdi arkadaşlar. Üçüncüsünden altı yazdı. Bakalım bir şey verecek mi derken iki de parladı ve boya kalpli malpli aşk kostümü verdi. Cupid Bo. Cupid ne ya? Çok değişik bir ismi var. Vallahi biraz ismi kötüymüş arkadaşlar. Ama kostümün kendisi iyi bence. Şimdi üçüncü mü dördüncü mü ne açıyoruz? Bundan da beş yazdı arkadaşlar. Yine bir oyuncu simgeleri falan verdi ve bitti.
Vallahi yine yüz doksan dokuz kupa daha kasmam lazım. Evet arkadaşlar, şu anda ikinci olaraktan toplamda dokuz yüz pardon dokuz yüz diyorum, sekiz yüz doksan altı kupaya kadar getirdim Glowbert savaşçımızı ve dokuz yüz kupa için son dört kupa lazım. Evet, yeni maçımıza başladık. Aşağıdan bu arada bu karakter bizi niye darlıyor bilmiyorum ama bu karakterin ismini unuttum diyecektim. Pearl, Pearl. Vallahi bu arada karakterlerin ismini unutuyorum artık. Alzheimer mı oluyorum? Tövbe tövbe arkadaşlar. Aşağıdan da Edgar geliyor. Vallahi bizi şık-, sıkıştırmaz diyecektim. Yükümüze çöktü. Abi içimize kadar geldi. Ölecek miyiz yoksa? Vallahi buradan ölmek istemiyorum. Bayağı da bir kazanma serim vardı ve aldık bu arada çok. Galiba yüksek ihtimalle şimdi bir şey de demek istemiyorum. Bu arada bu maç niye böyle bot maçı mı attı? dokuz yüz kupa maçındayız arkadaşlar. Vallahi üzerimize bot gibi adamlar geliyor gerçekten. Vallahi hiçbir şey anlayamadım şu anda. Şimdi bu Pearl de durduk durmadık yere üzerimize dümdüz koşarsa ve kendisini feda ederse, yani kendisini bize kestirirse bilerekten, vallahi bot maçı diyeceğim. Evet, iki kişi kestik. Ultimizin yarısı var şu anda. Ve toplamda ilk beşe kadar girdik. Bu da çok iyi oldu. Pearl daha demin. Abi ben niye bu videoda nefes alamıyorum? Tövbe tövbe. Vallahi bu arada arkadaşlar kusura da bakmayın. İlk dörde kadar girdik. Burada fight devam ediyor arkadaşlar. Bu arada P U B G Mobile'de şu sıralar deli dehşet çok oynuyorum. Hatta videosunu bile çekmeyi düşünüyorum yani. O derece çok fazla oynamaya başladım. As otoritesine kadar çıktım. Videomuzla ne alakası var bilmiyorum ama vallahi alıştınız arkadaşlar bana. Vallahi başka seyirciler olsa böyle rahat konuşamam. Biliyorsunuz ben böyle biraz dağınık, e, konuşmayı çok seviyorum. Hatta bununla alakalı çok fazla yorum alıyordum. Evet ve öleceğiz yüksek ihtimalle buradan ve öldük arkadaşlar. Aa, ikinci olduk. Evet, şu anda ikinci olaraktan arkadaşlar dokuz yüz, dokuz yüz dokuz kupaya kadar çıkarttık ve otuz savaş kazan üç kaos hediyesi. Yani bunu da bu videoda açacağız. üç tane daha kaos hediyesi açacağız ve artık kırk kupada buradan kazanmış olduk arkadaşlar. Son doksan bir kupa kaldı. Vallahi çok az kaldı arkadaşlar, çok az. Finale çok yaklaştık arkadaşlar. Şu anda dokuz yüz doksan beş kupaya kadar getirdim. Son beş kupaya ihtiyacımız var. Dördüncü olduğumuz zaman bin kupa Glowbert ve doksan sekiz bin oluyoruz. Evet, bakalım final maçımız nasıl geçecek. Bu arada arkadaşlar anlamadığım bir nedenden dolayı sekiz yüz elli kupadan beri arkadaşlar internetim kasıyor. Hatta belki bir önceki koymuş olduğum, yani izlemiş olduğunuz dokuz yüz kupa maçında da internetin kastığını görebilirsiniz.
Neyse arkadaşlar, şu anda ilk yükümüzü aldık. Bakalım bu son maçımız nasıl geçecek bu arada. Hafiften bir lag var, tekrardan söylüyorum. Ben bunu hissediyorum. Acaba videoyu nasıl gidiyor hiçbir fikrim yok. Neyse, aşağıdaki Doğuk'la biraz uğraşsak, ultimizi falan alsak kendimizi güvenceye alırız. üç kişinin daha eğlenmesine ihtiyacımız var. Dördüncü olduğumuzda artı dört verecek. Kazanma serisi de bir verecek. Tam bin kupayla bu arada videoyu bitireceğiz. Evet, tekrardan bir nefes nefese kaldım arkadaşlar. Bugün galiba ciğerlerim sıkışıyor benim. Vallahi bir geçmiş olsun alırım. Vallahi ben de kendimi ne kadar çok büyüttüm ya. Normal bir nefes sıkışması işte.
Şimdi bir kişi daha eğlenirse diyecektim. Bir kişi daha eğlendi arkadaşlar. İlk dörde kadar girdik. Kendimizi intihar edelim ve sonunda bin kupa yaptık şu karakteri. Yaklaşık arkadaşlar beş saatlik bir emek var burada. beş saatin sonucunda bu karakteri tam tamına sıfır kupadan bin kupaya kadar getirdim. Ve doksan sekiz bin kupa olduk arkadaşlar. Efsanevi sona kalan Pierre Savaşı'nı daha açamadım. Onu da açtığımı doksan dokuz bin olacağız ve yüz binde olacağız bu sezon. Bakalım şimdi üç tane kaos hediyesi açıyoruz. İlkinden süperde patlıyor musun? Patlamasan şaşardım zaten. İlkinde patladı. İkincisinde bakalım ne verecek arkadaşlar. Basıyoruz basıyoruz. Aha ikiye ayrıldı. Çok iyi. Devam et devam et. Süper. Tamam, süper ender. Destansı çok iyi. Bir daha yüksel. Gizemliye çıktı. Abi patladı ya. Patlamasa çok iyi olacak ama yapacak bir şey yok. yüz elli, aa üç yüz kredi çıktı. Çok iyi. Sonuncuyu açıyoruz arkadaşlar. Şu anda süper ender ikiye ayrıldı. Devam et. dörde ayrıldı. sekize ayrıldı arkadaşlar. Hadi yüksel destansı. Hadi bir gizemli efsanevi. Hadi. Aa ilk defa bu arada bu kadar çok yükseldiğini kendim şahit oldum. Kendim basarak patladı arkadaşlar. sekiz tane de patladı ve Mace'e kostüm attı. Çok iyi sayılmaz. Gizemli falan patlasa çok daha iyi olabilirdi. Kostüm ve yüz elli kredi aldık. dört yüz elli krediyi daha cepledik arkadaşlar. Çok iyi oldu bu da. Ve sonunda şu karakterle de bitirdik. Vallahi çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Profilimizin de son hali bu şekilde arkadaşlar. Buraya kadar izleyen arkadaşlar sizlere sesleniyorum. Sizlere çok teşekkür ederim. Ve bu arada şunları unutmadan kayıtlarda da bayağı bir almamız gereken ödüller var. Şimdi bir tane daha stratejisi açtık ve bir tane daha stratejisi açıyoruz. İkisinde de süper ender'de patladı ve bu arada arkadaşlar pin aldık. yüz maç kazanma, kazandığımızdan dolayı ve kayıt seviyemiz de yükselmiş oldu. Evet, buraya kadar izlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Bay bay.